Victor Hugo buraya geliyor ve diyor ki bu kasaba dünyanın en güzel kasabası diyor. Arkamda görüyorsunuz, manzara da güzel. Görüyorsunuz.
Kasabanızda güzel bir kilisenin olması orasının prestijli bir yer olduğu anlamına geliyormuş.
Arabayla Bacharach'tan çıkacağız inşallah arkadaşlar.
Tam anlamıyla aradığımızı bulamadık.
Anlatılmaz, mükemmel.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Esat.
Ben Büşra.
Arkadaşlar şu anda çok enteresan bir kasabadayız. Bulunduğumuz kasabanın adı şuraya bir yere yazarız. Şimdi çeşitli telaffuzları olabilir. Ben hepsini söyleyeceğim. Başaraş olabilir. Bakarak olabilir. Bakarak olabilir. Yani üçü de olabilir. Ben buraya Bacharach diyeceğim. Biz şu an Bacharach kasabasındayız arkadaşlar. Koblenz'le Bingen şehirleri arasında yaklaşık altmış beş kilometrelik UNESCO Dünya Mirasları listesinde yer alan Ren Nehri'nin kıyılarına dağılmış şekilde bir kasabalar geçidi var. Kasabalar bütünü diyebiliriz buna. Biz de dedik ki bunlardan birkaç tanesini ziyaret edelim. Ünlü, güzel olanlardan. Ve şu an dediğimiz gibi Bacharach kasabasına geldik. Bu kasabanın şöyle önemli bir özelliği var. Victor Hugo buraya geliyor ve diyor ki bu kasaba dünyanın en güzel kasabası diyor. Yani biz de şimdi Victor Hugo'ya bakarak <laughs> bu kasabayı bir gezeceğiz.
I see it was me who couldn't be who you see past my eyes.
Şu anda Esat'ın az önce giriş yaptığı yerin hemen ön tarafındayız. Burası Marktturm olarak geçiyormuş. Bulunduğumuz kasabanın resmi giriş kapısı diyebiliriz.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling.
Yani güzel ya, hani böyle farklı bir havası var şehrin. Güzel.
Evet arkadaşlar, şu an Altes Haus'un önündeyiz. Altes Haus bulunduğumuz kasabanın en eski binası. Tarihi yaklaşık bin üç yüzlü yıllara dayanıyor. Hali hazırda restoran olarak kullanıldığı için içini de istediğiniz gibi keşfetmekte özgürsünüz. Şu an kapalı olduğundan dolayı biz içine giremeyeceğiz. Sırayla diğer rotamıza doğru devam ediyoruz. Şu anda Steiger Tor'dayız. Hani o ilk girişte de bahsettiğimiz Mark Tor muydu? Öyle bir yer var ya. Orası şehrin girişi, burası da çıkış arkadaşlar. Yani şehir dediğimiz aslında kasaba, küçücük bir yer. Yani bunlar böyle düşmanlara karşı veya işte kendilerini korumak için yaptıkları gözetleme kuleleri diyebiliriz. Şehrin girişi ve çıkışını kontrol ediyor. Şehir hala tarihi dokusunu muhafaza ediyor. Dolayısıyla gelince buraları zaten göreceksiniz. Kesinlikle güzel bir yer arkadaşlar. Gelebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi size az önce gösterdiğimiz kapının hemen yan tarafında merdivenler var. O merdivenlerden yukarı doğru çıkıyoruz. Şehir manzarasını görebileceğimiz bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Hemen önümüzde zaten. Çıkarken de biraz daha şehri yukarıdan görebiliyorsunuz.
Here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling.
Gençler, Bacharach'ı beğendik. Buralara bakarak gelin, bakarak gelin, buralara bakarak.
Arkadaşlar şu anda son bir yerimiz kaldı kendimize belirlediğimiz. Orası da içinde konaklanılabilen bir kaleymiş. Arnavutluk'ta da öyle bir kalede kalmıştık hatırlıyorsanız. Önce oraya bakacağız. Biz buraya Frankfurt'tan yola çıkıp yaklaşık kırk beş dakikada geldik. Dünyanın en güzel kasabası değildir. Ama gerçekten tatlı, güzel bir yer ve çok kısa sürede gezebileceğiniz bir yer.
Kendine has bir dokusu var yani, bunu söyleyebiliriz.
Evet, bu Ren Vadisi'ne bakan köyler, kasabalar arasında birçok blokta buraya böyle hayran kaldıklarını, buranın en güzellerinden bir tanesi olduğunu okumuştum. Tabii ki havalar güzel olduğunda burada daha güzel vakit geçirilir, daha böyle canlı olur. Bu şekilde arkadaşlar.
I see it was me Who couldn't be.
Arkadaşlar Büşra ile orta yolu bulduk. Arabayla gideceğiz kaleye. Yürüyerek otuz iki dakika, üç farklı yoldan çıkılabiliyormuş. E, arabayla da üç dakikada çıkılabiliyor arkadaşlar. O kadar deli gibi yokuş yürümenin hiçbir manası yok. Dolayısıyla arabayla usul usul gideceğiz. Aha şu gördüğünüz kaleye arkadaşlar arabayla bakaraktan çıkacağız. <laughs>
You see.
Şimdi gençler şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim. Bu çıktığımız en sonki yere iki farklı yerden çıkılabiliyor. Google haritaların verdiği yer ilk yer şehre girişten itibaren. İkinci yerde şehrin çıkış kapısının orada hemen sağ tarafta bir yer var. Oradan çok daha rahat çıkılabiliyor. Normalde bu arkamda gördüğünüz işte kule hemen şurası. Bu arkamda gördüğünüz yerden biz dimdik aşağı indik. Orada bir patika var. İnilir çıkılır ama bitirir sizi. İleriden uzun uzun güzel güzel çok zorlanmadan çıkabilirsiniz, bilginiz olsun.
Days and nights, skin and bone.
Buralar güzel duruyor arkadaşlar. Hemen arabayı park ettiğimiz yerin karşısında yürüyüş yapabileceğiniz bir park var. Buradan böyle güzelce yürüyüş yapıp çay kahve içerek dolanabilirsiniz. Bu arada biz arabayı şöyle bir yere park ettik. Buradan iki saatlik bilet aldık. iki euro tuttu. Buranın konumunu açıklama kısmına ekliyoruz.
This town, forever my car. Forever this night, forever these stars. Forever I live, forever.
<laughs> Arabayla üç dakikalık mesafeye gelene kadar yağmur başladı, inanamazsın. Aklın çıkar. Arkamda o bahsettiğim çok güzel kale var. Hemen kalenin aşağısında da Ren Nehri geçiyor. Yani sizin de görebileceğiniz gibi burası bahar aylarında müthiş bir güzelliğe sahip olabilecek bir yer. Biz kışta geldik, acele ettik. Sizler baharda ya da yazda gelin arkadaşlar. Şimdiki rotamızsa Oberwesel. Gençler dedik ya burası böyle şaraplarıyla meşhur diye, bak şu karşı taraflar hep üzüm bağları normalde.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz diğer bir kasabaya geldik. Yaklaşık on on beş dakika kadar bir araba yolculuğu yaptık. Burası arkadaşlar balıkçılık, şarap ve ticaretle zenginleşen bir kasabaymış. Aynı zamanda bu kasabanın kuleleri ve surları ünlüymüş arkadaşlar. Biz şu anda bir kilisenin önündeyiz. Eski zamanlarda şehrinizde, kasabanızda güzel bir kilisenin olması orasının prestijli bir yer olduğu anlamına geliyormuş. Burada da iki farklı kilise var.
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Klasik kilise. İçeride herhalde papaz olduğunu düşündüğüm biri yardımcı oldu. Böyle gösterdi. Altın sunak denilen bir yer vardı. Gittik oraya da baktık. Orası gerçek altın değilmiş, sadece altın rengi boyaymış. Bunu öğrendik. Onun haricinde Hazreti İsa'ya saygılarımızı sunduk. Ve şimdi çıkıyoruz.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside,
Burada şehri çevreleyen surlarda totalde on altı tane kule var. Şimdi bu Old Town'a doğru giderken arkamda kulelerden bir tanesini gördük arkadaşlar. Aha da bu kule. Şimdi bu kulenin adı arkadaşlar Haxturm. Yüksek kule anlamına tekabül ediyor. Çok da mükemmel bir yükseklik yok ama işte idare eder yani, gayet yüksek.
there's nowhere we can't hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come.
Bu arada arkadaşlar arabayı Oberwesel ya da Oberwesel tren istasyonunun hemen yanında öyle bir yer var. Kiss and Ride diye. Orada bir alan var. iki saate kadar ücretsiz park edebiliyorsunuz. Ben de iki saat ücretsiz koydum ama o mavi park sayacından olması gerekiyor diye anladım. Bıraktım. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Bakalım, göreceğiz hayırlısı.
Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come.
Şu anda biz Marktplatz'tayız. Kış mevsimi olduğu için her yer kapalı. Buradan çok fazla keyif aldığımızı söyleyemeyeceğim. Ama bahar veya yaz aylarında gelirseniz muhtemelen çok daha fazla keyif alırsınız. Mesela yapılabilecek bir Ren Nehri gezisi varmış arkadaşlar. Nisan ve Ekim ayları arasında yapılıyormuş. Pek çok Ortaçağ Kalesi'nde görebiliyormuşsunuz. Aynı zamanda yürüyüş parkurlarıyla da ünlüymüş. Güzel havalarda gelinirse aktivite olarak yapılabilir. Ayrıca burada bir tane kale var ve bu kalede konaklanabiliyor arkadaşlar. Konaklamak için çok ideal, çok güzel bir yer olduğu söyleniyor. Ama dediğim gibi şu anda biz tam anlamıyla aradığımızı bulamadık.
Adam ne güzel manzaraya karşı oturuyor. Arkasından gidip aşağı ittirmek geldi içimden.
Arkadaşlar Saint Martin Kilisesi'ne geldik. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir manzarası var. Kiliseye çıkmak için birazcık yokuş depmemiz gerekti. Yokuşu deptik, arabanız varsa sizin yerinize arabada bu yokuşu depebilir. Ama biz arabamızı kafamızı kullanmadık, aşağıda bıraktık. Size de tavsiyem arabanızla gelmeniz, zira park alanı falan var. Manzarası gerçekten çok güzel. Kilise kapalıydı. Bu kilise aynı zamanda beyaz kilise olarak da adlandırılıyor. Çünkü dışı falan böyle kısmen beyaza boyamışlar. Kilisenin aynı zamanda çevresinde mezarlıklar var arkadaşlar. Daha doğrusu mezarlar var. Bahar ve yaz aylarında inanılmaz bir güzelliğe sahip olacağını söyleyebilirim. Biz de şimdi manzaranın keyfini çıkartacağız. Arkadaşlar yine kiliseden manzaraya doğru baktığınızda hemen bir kule gözüküyor. O kulede Ochsenturm Kulesi, yani Bull Tower.
Evet arkadaşlar, şu anda Köln kapısının önündeyiz. Burada hala insanlar yaşıyorlarmış. Bu sebeple ilgimizi çekmişti. Aslında son rotamız olan şehirdeki kale kaldı. Orası da şu anda bir otele çevrilmiş ama galiba içinde bir kule müzesi de bulunuyormuş. Kapalı olduğunu düşünüyoruz. Hava kararmadan görmek istediğimiz bir kale daha var. Maalesef ki o kale de kış aylarında kapalı ama kale çok masalsı duruyor. İnanılmaz güzel duruyor. Hava kararmadan oraya geçmek istiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Köln kapısının oradan Saint Martin Kilisesi de bu şekilde görünüyor.
Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Dün bir asma köprüye ve kaleye gidecektik. Fakat hava şartlarından dolayı buralara gidemedik. Bugün gidelim ve size gösterelim istedik. Fakat dün yağan yağmur, aynı zamanda nehrin sularının yükselmesi gördüğünüz gibi yolları kapatmış vaziyette. Şu an Almanya'nın bu bölgesinde bir sel felaketi olduğu söyleniyordu zaten. Dün birkaç arkadaşımız söylemişti bunu bize. Bugün bizzat kendi gözlerimizle görmüş olduk. Bakın arkadaşlar, her taraf ciddi manada su seviyesi yükselmiş. Şu an o istediğimiz köprüye muhtemelen gidemeyeceğiz. Kaleye gidebilecek miyiz onu deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Gidebilirsek sizlere de göstereceğiz. Gidemezsek Allah kerim.
Evet arkadaşlar, maalesef ki videomuzu kapatıyoruz. Bahar veya yaz aylarında tekrar geleceğiz. Kaleyi ve Asma Köprüyü ve gezemediğimiz diğer yerleri gezmek istiyoruz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Konuş.
Ben Büşra.
Bir daha. Ben bu kaleye çıkmam. Büşra çok istiyorsa kendi gitsin, ben bu kaleye çıkmam.
Hemen buranın karşısında da şöyle arkadaşlar böyle bir yer var.
İdare.
Gayet güzel olur. Bir çay kahve alıp ya da termosa konup bu şekilde yürüyüşe de çıkabilirsiniz. Şu anda kış mevsimi olduğu için buradaki şu anda kış, kış mevsimi.
Hadi bakalım çıkalım yola. Yolcu yolunda gerek. Gençler, Bacharach'ı beğendik. Buralara otoparkta arabada beklerim. Ben bu kaleye çıkmam. Dolayısıyla biz de şu an kendi bakış açımızdan bakarak kasabayı gezeceğiz efendim, etrafa bakarak. <laughs> Burası da Kont Drakula'nın şatosu.